Gece yarısıydı ve genel müdürün ofisindeki telefon çalmaya başladı. Herkes eve gitmişti. Ofis binası boştu, tek bir kişi hariç. Yönetici katını temizleyen temizlik görevlisi Ayşe. Cevap vermemesi gerektiğini biliyordu. Kendi işi olmadığını biliyordu. Ama telefon ısrarla çalıyordu ve ekranda Almanya'dan bir numara görünüyordu. Ahizeyi kaldırıp diğer uçtaki öfkeli sesi duyduğunda bir şeylerin çok yanlış olduğunu anladı. Sonraki otuz dakikada yaptığı şey elli milyon euroluk bir sözleşmeyi kurtardı ve hayatını sonsuza dek değiştirdi. Ve milyarder C E O olan her şeyi öğrendiğinde söyleyecek söz bulamadı. Bu hikayeye hazırsan, bu videoyu hangi şehirden veya ülkeden izlediğini yorumlara yaz. İstanbul'un merkezindeki Yılmaz Teknoloji Binası, şehrin silüetine hakim cam ve çelikten bir kuleydi. yirmi beş katlı zarif ofisler, dev ekranlı konferans salonları ve Hollywood filmlerinden fırlamış gibi görünen bir yönetici katı. Doğu Avrupa'nın en büyük teknoloji şirketlerinden birinin merkeziydi. Kaan Yılmaz tarafından on beş yıldan kısa sürede inşa edilmiş bir imparatorluk. Kaan Yılmaz kırk iki yaşındaydı ve Türkiye'nin en başarılı girişimcilerinden biri olarak kabul ediliyordu. Şirketi otomotiv endüstrisi için yazılım geliştiriyordu ve müşterileri arasında B M W, Mercedes ve Volkswagen gibi Alman devleri vardı. Sözleşmeler yüz milyonlarca euro değerindeydi ve Yılmaz Teknoloji adı tüm Avrupa'da mükemmellikle eş anlamlıydı. Ama o Kasım gecesi Kaan binada değildi. Yorucu bir toplantı ve müzakere gününün ardından eve gitmişti. Arkasında boş bir ofis ve en uygunsuz saatte çalacak bir telefon bırakarak. Sonraki saatlerde şirketinin kaderinin adını bile bilmediği bir kadının kararına bağlı olacağından habersizdi. Ayşe Demir elli iki yaşındaydı ve yaklaşık sekiz yıldır Yılmaz Teknoloji'de temizlik görevlisi olarak çalışıyordu. Her akşam saat onda geliyor ve sabaha kadar temizlik yapıyordu. Zor ve takdir edilmeyen bir işti ama Ayşe asla şikayet etmiyordu. Kızının İTÜ'deki eğitimini tamamlamasına yardım etmek ve kalp hastalığından muzdarip kocası Mehmet'in tedavisini ödemek için paraya ihtiyacı vardı. Hayat Ayşe'ye kolay gelmemişti. Anadolu'da fakir bir ailede büyümüş ve on sınıftan fazla okuma şansı bulamamıştı. Genç yaşta evlenmiş, taparcasına sevdiği bir kızı olmuş ve ömrü boyunca başkalarının onurlarının altında gördüğü işlerde çalışmıştı. Ama Ayşe dürüst hiçbir işin onursuz olmadığını biliyordu. Yılmaz Teknoloji'de geçirdiği sekiz yılda Ayşe şirket hakkında çok şey öğrenmişti. Meraklı ya da müdahaleci olduğu için değil, gece yarısına kadar yöneticilerin ofislerini temizlerken bir şeyler duymamak ve görmemek imkansız olduğu için.
Önemli müşterilerin kim olduğunu, büyük projelerin neler olduğunu, hatta masalarda gördüğü belgelerden birkaç Almanca kelime bile biliyordu. Mükemmel bir hafızası ve hayatın resmi eğitimle geliştirmesine izin vermediği keskin bir zekası vardı. O gece Ayşe yönetici katına saat on bir buçuk civarında ulaşmıştı. Alt katlardaki ofisleri çoktan temizlemiş ve şimdi binanın en önemli seviyesini bitirmeye hazırlanıyordu. Kaan Yılmaz'ın ofisi listedeki sonuncuydu. En büyüğü ve temizlemesi en zor olanı, özel bakım gerektiren kalın halılar ve masif ahşap mobilyalarla. Eldivenlerini yeni takmış ve başlamaya hazırlanıyordu ki müdürün masasındaki telefon çalmaya başladı. Ayşe dondu. Telefonlara cevap vermek onun işi değildi. Bunun için para almıyordu. Bunu yapmaya yetkisi yoktu ve açıkçası başını belaya sokmak istemiyordu. Yanlış bir şey yaparsa işini kaybedebileceğini biliyordu ve bu iş olmadan ailesi ayakta kalamazdı. Ama telefon ısrarla, neredeyse agresif bir şekilde çalmaya devam ediyordu. Durmuyordu. Cihazın ekranına baktı. Uluslararası bir numara ve bir isim görünüyordu. Müller G M B H. Ayşe Müller G M B H'nin kim olduğunu biliyordu. Şirketin en büyük müşterisiydi. Yılmaz Teknoloji'nin geliştirdiği yazılım için milyonlarca euro ödeyen bir Alman devi. Yöneticilerin onlar hakkında neredeyse saygıyla, şirketin geleceğinin bağlı olduğu bir varlık gibi konuştuklarını duymuştu. Telefon çalmaya devam etti. On kez, on beş, yirmi. Ayşe etrafa baktı. Yalnızdı. Tüm binada tamamen yalnız. Güvenlik görevlisi giriş katındaydı. Bir şey duyamayacak kadar uzakta. Yönetimden kimseyle iletişim kurmasının yolu yoktu. Ve telefon umutsuzca kaldırılmak istercesine çalmaya devam ediyordu. Kalbi çılgınca atarken Ayşe asla yapmaması gereken bir şey yaptı. Ahizeyi kaldırdı. Hattın diğer ucundaki ses öfkeliydi. Bir adam hızlı Almanca konuşuyordu ve Ayşe sadece birkaç kelime anlıyordu. Problem, software, Morgan, katastrofe. Ayşe onu sakinleştirmeye çalıştı. Bozuk İngilizcesiyle müdürün müsait olmadığını, ofisin kapalı olduğunu, mesaj bırakabileceğini söyledi. Adam durmuş gibiydi. Sonra İngilizceye geçerek durumu açıkladı. Adı Hans Weber'di ve Müller G M B H'nin teknik direktörüydü. Acil bir durumları vardı. Yılmaz Teknoloji tarafından teslim edilen yazılımda tüm üretim hattını kilitleyen kritik bir hata vardı. Yarın sabah yönetim kurulu için bir sunum yapacaklardı. Sorun o zamana kadar çözülmezse Yılmaz Teknoloji ile sözleşme bitecekti. elli milyon euro ve her iki şirketin itibarından bahsediyorlardı. Ayşe dikkatle dinledi. Tüm teknik detayları anlamıyordu ama Durumun ciddiyetini anlıyordu ve bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu. Hans'a beklemesini söyledi. Ahizeyi masaya koydu ve müdürün masasındaki ajandayı aramaya başladı. Telefon numaralarının olduğu bir defter buldu ve kontrol etmeye başladı. Teknik direktör, proje müdürü, geliştirme yöneticisi. İlk numarayı aradı. Kimse cevap vermedi. İkinci, aynı, üçüncü. Kalbi giderek daha hızlı atıyordu. Saate baktı. Gece yarısına yaklaşıyordu. Bu saatte kim telefona cevap verirdi? Sonra bir şey hatırladı. Birkaç hafta önce mühendislerden birinin ofisini temizlerken monitöre yapıştırılmış bir not görmüştü. Mutlak acil durumlarda Emre'yi ara. Her zaman cevap verir. Ayşe Emre'nin kim olduğunu bilmiyordu ama numarayı hatırlıyordu. İstemeden ezberlemişti çünkü tuhaf bir numaraydı. Çok sayıda tekrarlanan rakamla. Titreyen parmaklarla numarayı tuşladı. Üç çalıştan sonra biri cevap verdi. Uykulu, huysuz bir ses. Ayşe durumu olabildiğince açık bir şekilde anlattı. Temizlik görevlisi olduğunu, çılgınca göründüğünü bildiğini ama Almanya'dan Müller'den bir arama olduğunu, acil bir durum olduğunu, her şeyin önümüzdeki saatlere bağlı olduğunu söyledi. Diğer uçtaki ses aniden uyandı. Emre, çünkü oydu, telefon numarasını vermesini ve Alman'ı aktarmasını istedi. Ayşe tam olarak söyleneni yaptı. İki aramayı bağladı ve kenara çekildi. Sonraki iki saat boyunca müdürün ofisinde oturdu, e, tam olarak anlamadığı ama önemli bir şeyin olduğunu hissettiği konuşmayı dinledi. Emre Hans'la Almanca, sonra Ayşe'nin tanımadığı terimlerle dolu teknik İngilizce konuşuyordu. Sabaha karşı saat iki civarında Emre, Ayşe'den müdürün bilgisayarını açmasını istedi. Ayşe tereddüt etti, şifreyi bilmediğini açıkladı. Emre, standart acil durum şifresi olan Y T iki bin yirmi dört'ü denemesini söyledi. İşe yaradı. Emre onu birkaç basit adımda yönlendirdi. Bir program açması, bir klasöre erişmesi, bir e-posta adresine dosya göndermesi. Ayşe talimatları dikkatle takip etti. Parmakları klavyenin üzerinde titriyordu. Sabaha karşı saat üçte her şey çözülmüştü. Hata tespit edilmiş ve düzeltilmişti. Müller G M B H düzeltilmiş yazılıma sahipti. Sözleşme kurtarılmıştı. Emre, Ayşe'ye teknik sorunu çözen kendisiymiş gibi teşekkür etti. Şirketi bir felaketten kurtardığını ve müdürün bunu öğrenmesi gerektiğini söyledi. Ayşe telefonu kapattı ve etrafa baktı.
Müdürün ofisi şimdi açık olan bilgisayar dışında onu bulduğu gibi görünüyordu. Dört saatini tamamen iş tanımının dışında bir şey yaparak geçirdiğini fark etti. Kovulacak mı yoksa tebrik mi edilecekti bilmiyordu. Kaan Yılmaz ertesi sabah mükemmel bir ruh haliyle ofise geldi. İyi uyumuştu, lobideki makinelerden kahve alıyordu ve o günkü toplantıyı düşünüyordu ki asistanı onu garip bir ifadeyle karşıladı. Teknik departmandan Emre ile acilen konuşması gerektiğini söyledi ve Müller'le ilgili bir şey olduğunu. Kaan midesinin düğümlendiğini hissetti. Müller en önemli müşterileriydi. Müller'le ilgili herhangi bir sorun potansiyel bir felaketti. Şirketin cirosunun neredeyse yüzde otuzunu temsil ediyorlardı. Emre'yi hemen ofisine çağırdı. Genç mühendis Kaan'ın anlamadığı bir gülümsemeyle içeri girdi. Emre her şeyi anlattı. Gece yarısı araması hakkında, kritik hata hakkında, Almanların paniği hakkında, üretim hattının tamamen durduğu, yarınki sunumun tehlikede olduğu, her şeyin çökmek üzere olduğu hakkında ve telefona cevap verip her şeyi kurtaran temizlik görevlisi hakkında. Kaan sessiz kaldı. Kızgın olduğu için değil, duyduklarını işleyemediği için. Bir temizlik görevlisi. Onun telefonuna cevap vermişti. Gece yarısı. En önemli müşteriden gelen bir aramaya ve kapatmak ya da kendi işi olmadığını söylemek yerine acil durum numarasını bulmuş, gerekli kişiyi aramış, iletişimi kolaylaştırmış ve hatta gerekli dosyaları göndermek için müdürün bilgisayarını kullanmıştı. Kendi başına, gece yarısı hiç kimse ona ne yapması gerektiğini söylemeden. Kaan Emre'ye temizlik görevlisinin adını sordu. Emre bilmiyordu, sormamıştı, teknik soruna çok odaklanmıştı. Sadece sakin ve kararlı bir sesle konuşan bir kadın olduğunu hatırlıyordu. Kaan, insan kaynakları departmanını aradı ve temizlik ekibinin çalışan listesini istedi. Adı çabucak buldu, Ayşe Demir, sekiz yıllık çalışan, yönetici katının temizliğinden sorumlu. Dosyasını inceledi. elli iki yaşında, evli, bir kızı var, hiç şikayet almamış, hiç devamsızlık yapmamış. Onu hemen ofisine çağırdı. Ayşe gözlerinde korkuyla geldi. Kovulacağından emindi. Görevleri arasında olmayan bir şey yapmıştı, bilgisayar sistemine girmişti, gizli bir aramaya cevap vermişti. Kovulmak için tüm nedenler. Kafasında zaten yeni iş aramayı, faturaları nasıl ödeyeceğini düşünüyordu. Ama Kaan kızgın görünmüyordu. Etkilenmiş görünüyordu. Gözlerinde Ayşe'nin beklemediği bir şey vardı, saygı. Ona oturmasını ve tam olarak ne olduğunu anlatmasını rica etti. Ayşe titreyen bir sesle yaptı. Her adımı, her kararı, her tereddüt anını açıkladı.
Telefonu kaldırmadan önce nasıl korktuğunu, numarayı ararken ellerinin nasıl titrediğini, bilgisayarı açarken kalp atışlarının nasıl arttığını. Bitirdiğinde Kaan birkaç saniye sessiz kaldı. Sonra Ayşe'nin duymayı beklemediği bir şey söyledi. elli milyon euroluk bir sözleşmeyi kurtardığını söyledi. Müller'in o sabah minnettarlığını ifade etmek ve her şeyin mükemmel çalıştığını doğrulamak için aradığını, özellikle telefona cevap veren ve vazgeçmeyen kadından bahsettiklerini, Hans Weber'in kişisel olarak teşekkür etmek istediğini. Ayşe ne söyleyeceğini bilmiyordu. Sadece görevini yaptığını, telefonu çaldığı gibi bırakamayacağını geveledi. Kaan gülümsedi. Çoğu insanın telefonu görmezden geleceğini söyledi. Çoğunun kendi işi olmadığını söyleyeceğini. Onun olağanüstü bir şey yaptığını ve ödüllendirilmeyi hak ettiğini. Sonraki haftalarda Ayşe'nin hayatı kökten değişti. Kaan Yılmaz unutan biri değildi. Ve kesinlikle potansiyeli gördüğünde görmezden gelen biri değildi. Ayşe'nin o gece yaptığı önemli bir şey kanıtlamıştı. İnisiyatif sahibi olduğunu, baskı altında düşünebildiğini ve şirketi onun pozisyonundaki birinden beklenenden çok daha fazla önemsediğini.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
kırk yıllık profesyonel hayatında Kaan, etkileyici diplomaları ve parlak C V'leri olan pek çok çalışan görmüştü ki Ayşe'nin o gece yaptığının yarısını bile yapmazlardı. Önce ona önemli bir maaş artışı teklif etti. Ayşe başta reddetti, özel bir şey yapmadığını söyledi ama Kaan ısrar etti. Onun müdahalesi olmadan şirketin sadece Müller sözleşmesini değil, muhtemelen Alman pazarındaki itibarını da kaybedeceğini açıkladı. O sözleşmenin onlarca başka sözleşmenin inşa edildiği temel olduğunu, Müller giderse diğerlerinin takip edeceğini. Sonra Ayşe'yi söyleyecek söz bulamaz halde bırakan teklif geldi. Kaan ona müşteri ilişkileri departmanında bir pozisyonla ilgilenip ilgilenmediğini sordu. Yönetici olarak değil, henüz değil ama asistan olarak. Ama büyüme, öğrenme, bir temizlik görevlisinden fazlası olma olasılığıyla. Ayşe uzun uzun tereddüt etti. elli iki yaşındaydı. Üniversiteyi bitirmemişti. Ne İngilizce ne de Almanca mükemmel konuşuyordu. Müşteri ilişkilerinde nasıl çalışabilirdi? Hayatı boyunca ofislerini temizlediği müdürlerle aynı masada oturup sözleşmeleri nasıl tartışabilirdi? Kaan tüm bu şeylerin öğrenilebileceğini söyledi. Dilin öğrenilebildiğini, prosedürlerin öğrenilebildiğini, teknolojinin öğrenilebildiğini, öğrenilemeyen şeyin karakter, özveri ve hazır cevaplık olduğunu.
Ve onun üçüne de nadiren karşılaştığı miktarlarda sahip olduğunu. Ayşe düşünmek için zaman istedi. Kocası ve kızıyla konuştu. Mehmet onu tereddütsüz cesaretlendirdi. Bu şansı hak ettiğini, hayatı boyunca hayallerini başkaları için feda ettiğini, kendisi için bir şeyler yapma zamanının geldiğini söyledi. Kızı haberi duyunca sevinçten ağladı. Ayşe kabul etti. İlk aylar zordu, belki de hayatındaki en zor aylar. Genç meslektaşlarının üniversiteden bildikleri şeyleri öğrenmesi gerekiyordu. İngilizcesini geliştirmesi, teknik terminolojiyi anlaması, departmanın hızlı temposuna alışması gerekiyordu. Daha önce hiç görmediği bilgisayar programlarını kullanmayı, profesyonel e-postalar yazmayı, herkesin kısaltmalarla konuştuğu toplantılara katılmayı öğrenmesi gerekiyordu. Ama Ayşe pes etmedi. Asla. Çalışmak için sabah beşte kalkıyordu. Mükemmel bir şekilde ustalaşana kadar aynı dersleri onlarca kez tekrarlayarak çevrimiçi iş İngilizcesi kursları alıyordu. Başta ona şüpheyle bakan ama yavaş yavaş kararlılığına saygı duyan genç meslektaşlarından yardım istiyordu. Soru sormaktan, bir şeyi bilmediğini kabul etmekten, hata yapıp hatalardan öğrenmekten utanmıyordu. Kaan onu uzaktan izliyordu. Müdahale etmiyordu. Onu özel olarak korumuyordu ama gözlemliyordu. Ayşe'nin nasıl dönüştüğünü, nasıl güven kazandığını, her geçen gün nasıl daha yetkin hale geldiğini görüyordu. Başta ondan kaçınan meslektaşların şimdi tavsiye için onu aradığını görüyordu. Transferden altı ay sonra Ayşe ilk kendi müşterisini aldı. Filo yönetimi için yazılım çözümü arayan küçük bir Avusturya firması. Müller değildi, milyonlarca euroluk bir sözleşme değildi ama onundu. Ayşe o müşteriyi dünyanın en önemlisiymiş gibi ele aldı. Aynı gün e-postalara cevap veriyordu, sorunlar acil hale gelmeden önce çözüyordu, her şeyin mükemmel gittiğinden emin oluyordu. Memnun olup olmadıklarını kontrol etmek için kişisel olarak arıyordu, İhtiyaçlarını ifade etmeden önce öngörüyordu. Avusturyalılar etkilenmişti. O kadar etkilenmişlerdi ki ağlarındaki diğer üç şirkete Yılmaz Teknoloji'yi tavsiye ettiler. Kaan gözlemledi ve gülümsedi. Onun hakkında yanılmadığını bilmişti. O kader gecesinden bir yıl sonra Yılmaz Teknoloji İstanbul'daki lüks bir otelde müşteriler için yıllık konferans düzenliyordu. Tüm önemli ortakların temsilcileri davetliydi, Almanya'dan Müller G M B H heyeti dahil. Artık resmi olarak müşteri ilişkileri departmanında koordinatör olan Ayşe, etkinliğin organizasyonundan sorumluydu. İlk büyük projesiydi ve her şeyin mükemmel olmasını istiyordu. Konferans günü Alman heyet geldiğinde Ayşe onları şahsen karşıladı.
Aralarında o Kasım gecesi arayan teknik direktör Hans Weber da vardı. Hans onu hemen tanıdı. Fiziksel olarak değil, çünkü onu hiç görmemişti ama sesinden. Ayşe kendini tanıtıp hoş geldiniz dediğinde Hans olduğu yerde kaldı. Ona o gece telefona cevap veren kadın olup olmadığını sordu. Vazgeçmeyen, çözümü bulan, yönetim kurulu sunumlarını kurtaran kadın. Ayşe ilgiden biraz utanarak doğruladı. Hans beklenmedik bir şey yaptı. Herkesin önünde iş adamlarıyla dolu otel lobisinde Ayşe'ye sarıldı ve ona Almanca ve İngilizce teşekkür etti. Ona o gecenin kariyerindeki en stresli gecelerden biri olduğunu söyledi. Her şeyin kaybolduğuna ikna olmuştu. Ve telefondaki sakin bir ses, teknik departmanda bile çalışmayan bir kadın, projesini ve muhtemelen işini kurtarmıştı. Ayşe gözyaşlarının gözlerinde biriktiğini hissetti. Üzgün olduğu için değil, o anda yaptığının gerçekten önemli olduğunu anladığı için. Kaan Yılmaz sahneyi uzaktan izliyordu. İş arkadaşlarının sık görmediği bir gülümsemesi vardı. Gurur gülümsemesi, şirketi için değil, değerin unvanlardan veya diplomalardan değil, karakterden ve cesaretten geldiğini kanıtlayan kadın için. O akşam gala yemeğinde Kaan, Ayşe'yi Müller yöneticileri ve kendi yönetim ekibinin yanında ana masaya oturmaya davet etti. Sıra dışı bir jestti çünkü o yerler genellikle müdürler ve önemli ortaklar için ayrılırdı. Ama Kaan bunun doğru olduğunu hissediyordu. Ayşe o yeri politika veya diplomasiyle değil, o gece yaptıklarıyla ve o zamandan beri gösterdikleriyle kazanmıştı. Akşamın sonunda Hans Weber, Müller G M B H'nin Yılmaz Teknoloji ile sözleşmeyi genişletmek istediğini duyurdu. Yeni projeler, uzun vadeli işbirlikleri, ortak yatırımlardan bahsediyorlardı ve ön belgeleri imzalarken Hans, Ayşe'nin orada bulunmasını istedi. İlk işbirliklerini kurtaran kadının yenisinin başlangıcına tanık olmasını istediğini söyledi. O Kasım gecesinden beş yıl geçti. Ayşe Demir artık elli yedi yaşında ve Yılmaz Teknoloji'de Müşteri İlişkileri Departmanı'nın direktörü. Evet, direktör. Beş yıl önce ofis temizleyen kadın şimdi yirmi kişilik bir ekibe liderlik ediyor ve şirketin en önemli ortaklarıyla ilişkileri yönetiyor. İstanbul'un ışıklarına bakan, bir zamanlar temizlediği aynı yönetici katında bir ofisi var. Kolay bir yol olmadı. Öğrenmesi, uyum sağlaması, pozisyonu hak ettiğini onlarca kez kanıtlaması gerekti. Terfisini sorgulayan, müdür tarafından kayırıldığını fısıldayan, eski bir temizlik görevlisinin bir departmanı yönetebileceğine inanmayan meslektaşlar oldu. Kendisinin bile şüphe duyduğu, çiğneyebileceğinden fazlasını ısırıp ısırmadığını sorguladığı anlar oldu.
Ayşe konuşmalarına izin verdi. İşini yaptı, hedeflerini aştı, saygıyı sözlerle değil sonuçlarla kazandı. Her imzalanan sözleşme, her memnun müşteri, her çözülen sorun ondan şüphe edenlere bir cevaptı. Müller G M B H, şirketin en önemli müşterisi olarak kaldı. Artık Ayşe'nin yakın arkadaşı olan Hans Weber, Türkiye'ye her geldiğinde onu ziyaret ediyor. Birlikte yemeğe çıkıyorlar, iş ve hayat hakkında konuşuyorlar ve onları bir araya getiren gecenin hikayesine gülüyorlar. Bir temizlik görevlisinin elli milyon euroluk bir sözleşmeyi kurtardığı o gece her iki şirkette de efsane haline geldi. Yeni çalışanlar işin ilk haftasında bunu duyuyor. Kaan Yılmaz, Ayşe'nin hikayesini iş konferanslarında verdiği her konuşmada kullanıyor. İnsanların değeri hakkında, potansiyeli unvanların ve pozisyonların ötesinde görmenin önemi hakkında, bazen en beklenmedik çalışanların en değerli olabileceği hakkında konuşuyor. Karakterin ve özverinin diplomalardan ve C V'lerden daha önemli olduğu hakkında. Ayşe ilgiyle rahat hissetmiyor. Hala özel bir şey yapmadığını, sadece bir telefona cevap verdiğini, herkesin aynı şeyi yapacağını söylüyor. Beş yıl önce arka kapıdan giren aynı mütevazı kadın. Ama Kaan bunun doğru olmadığını biliyor. Çoğu insanın o telefonu görmezden geleceğini biliyor. Çoğunun kendi işi olmadığını, bunun için para almadıklarını, başlarını belaya sokma riski olduğunu söyleyeceğini. Çoğunun risk ve sorumluluk yerine rahatlığı ve güvenliği seçeceğini. Ayşe öyle düşünmedi. Bir sorun gördü ve çözmeye çalıştı. Ödül için değil, terfi için değil, o olduğu için. Doğru olanı yapmak bunu gerektirdiği için. Kocası Mehmet tamamen iyileşti. Artık karşılayabildikleri tedavi mucizeler yarattı. Kızları üniversiteyi bitirdi ve şimdi İrlanda'da bir I T şirketinde çalışıyor. Ayşe ve Mehmet onu yılda iki kez ziyaret ediyor. Daha önce asla hayal edemeyecekleri yerlere uçakla seyahat ederek. Uzun bir iş gününden sonra bir akşam Ayşe yönetici katındaki ofisinde yalnız kaldı. Yıllarca temizlediği aynı kat. İstanbul'un ışıklarına baktı ve beş yıl önce buraya paspas ve kovayla gelen kadını hatırladı. Hayatının değişebileceğine dair hiçbir umudu olmayan kadın. Hayatı tamamen değişmişti. Piyango kazandığı veya miras kaldığı için değil, kimse bakmıyorken bir gece doğru olanı yaptığı için, temkinli olmak daha kolay olacakken cesaretli olduğu için, umursamamak daha basit olacakken umursadığı için. Hepsi bir gece, herkes eve gittiğinde çalan bir telefonu kaldırdığı için. Bazen fırsatlar en beklenmedik anlarda gelir ve bazen yapman gereken tek şey cevap vermektir. Ayşe gülümsedi ve ışığı kapattı.
Yarın başka bir gündü, başka zorluklarla, cevaplanacak başka telefonlarla ve o hazırdı. Bu hikayeyi sonuna kadar izlediyseniz kalbimden teşekkür ederim. Burada olmanız benim için çok şey ifade ediyor. Ayşe'nin hikayesi sizi başkalarının sadece sorun gördüğü yerde fırsatlar görmeye ilham verdiyse, basit bir beğeni bu kelimelerin ulaşması gereken yere ulaştığını göstermenin en güzel yolu olurdu. Ve bu hikayenin daha fazla kalbe ulaşmayı hak ettiğini hissediyorsanız, bir süper teşekkür gece yarısı cevaplanan bir telefon gibi günümü aydınlatır ve hayatınıza bunun gibi daha fazla hikaye getirmeme yardımcı olur. Sevgi ve minnetle bir sonraki hikayede görüşmek üzere.